Bugün Hakkari'nin en güzel şelalelerine gideceğiz. Abi bizi nereye kadar götüreceksin?
Vallahi bir köprü var, oraya kadar götüreceğim de.
Tamam bakalım.
Mahdi
Bir selam söyle.
Mahdi
Selam vallahi, selam vallahi.
<laughs> Selam aleyküm de.
Bize selam aleyküm.
Aleyküm selam rahmetullahi ve
<laughs>
Selam aleyküm.
berekatuhu.
Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam. Sen gel.
Abi bizi nereye bırakacaksın?
Abi istediğin yere bırak.
Abi vallahi ben şeye gideceğim.
Ama tam istediğin yer değil.
<laughs> Ya ileriye bir yere bıraksan da olur abi ya.
He, jandarmanı oraya bırakırım en azından üşüyorum ben gidip gelirim.
Habur 2 mi?
He abi.
Habur 2 değil ya o. Neyse abi ya oraya bırak, ben tam bilmiyorum buraları.
He. Çünkü ben oradan da Cize'ye doğru gideceğim.
Cizre'ye gideceksin.
He.
He tamam, oradan Hakkari'ye gidiyorsun abi.
Aa, Cize'ye gelirsen götüreyim.
Ay yok abi oradan geliyorum zaten. <laughs> Abi bizi nereye kadar götüreceksin?
Abi sen nereye istersen oraya götürürüm.
Abi vallahi ben şeye gideceğim, Kaval Şelalesi'ne, bizi oraya götür abi ya.
Tamam abi. Kaval Şelalesi hemen yol üzerinde.
O yol üzerinde bırak abiler de. Ay, siz nereye gidiyorsunuz?
Van'a gideceğiz biz.
Van'a gideceksin değil mi?
Evet.
Yol üstünde bırak abi ya. Bilmiyorum. Sen bana ne soracağımı söyle, ben de sana sorayım.
Videoyu çeken sen, ne söyleyeceğini bilmeyen sen.
He doğru abi. Abi sen biliyorsan sen bu işleri biliyorsun. Sen sor, abiyle cevaplasın.
Ben ne sorayım, ben bunların aşk hayatlarıyla ilgili bir şey bilmiyorum.
Şöyle bir yere durduk. Şurası Hakkari'ye gidiyor. Şurası da Kaval Şelalesi'ne gidiyor. Şu tabelada yazdığı göründüğü gibi. Abi bizi nereye götürüyorsun?
Kaval Şelalesi'ne götürüyoruz.
Kaval Şelalesi mi?
Evet.
Direkt oraya mı yoksa?
Yok, seni yarı yolda bırak.
<laughs> Oo abi valla sen işini biliyorsun ya. Dağdan su akıyor ha.
Samet abi ne örüyorsun abi?
<laughs>
Ramazan abi su içeceğiz.
Afiyet olsun abi.
Abi ya buradan da su içmesek nerede içeceğiz ya?
Kürekli mi küreksiz mi?
Öf öf öf.
Şerefsiz. İyi.
Doğal mı? Doğalsız mı?
Kesinlikle doğal.
<laughs> Şelalesi'ne giderken abiler sağ olsun yemek falan verdiler. Durdu. Geçimli'ye kadar gidiyorlar. Ben de oradan Kaval Şelalesi'ne gideceğim. Abi çok sağ olun. Abiler de Iraklı.
Evet, selam.
<laughs> Türkçe bilmiyor. Bir selam söyle abi.
Herkese selam, saygı.
Aha tamam. <laughs>
Vallahi ben geziyorum. Türkiye her yere gezdim.
Ha gezdin mi?
Gezdim.
Oo, sen de gezmişsin.
Mesela İstanbul'a, Ankara.
En beğendiğin Oo. En beğendiğin yer neresi abi?
Vallahi ben Van'da çok beğendim.
Van.
Van'da. Mersin'de çok beğendim.
He Mersin.
Aha, İzmir'de çok beğendim. İstanbul'da.
Oy.
Türkiye her yeresi güzeldir.
Valla güzel ya.
Evet, çok güzel.
Abi sen kaç tane dil biliyorsun abi?
Ben Kürtçe biliyorum. Zaten ben Kürdüm.
Evet. Ben de Kürdüm.
Arapça da biliyorum.
Arapça biliyorum.
Türkçe de biliyorum. İngilizce de biliyorum.
Evet.
Yani her dil bir insansın. Biliyorsun. Kaç dil biliyorsun o kadar insansın.
Evet.
5 dil, 6 dil.
Ha.
Evet.
Doğru abi vallahi yani.
Yani dil önemlidir.
Dil önemli abi ya.
Okumak, yazmak. Evet, çok önemlidir.
Vallahi doğru söylüyorsun abi.
Evet.
Az önce beni askerler götürdü sağ olsunlar, karakola götürdüler. Karakol değil mi abi? Yemek verdiler ve köy korucuları abimin yanında bıraktılar. Bu gece buradayım.
Düştük yine yollara, yaşıyor bu sözler. Anlat hadi onlara, ne diyor bu gözler. Evet, şimdi Kaval Şelalesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba dayı, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, böyle bir araca bindik. Kasalı ense. Onunla Kaval'a kadar gidiyoruz. Yani bugün galiba Kaval'da kalacağız. Nerede kalacağız onu da bilmiyorum.
He?
Fena korktum ya.
Köpeklerden.
He ya, o neydi? İyi ki çağırdın, yoksa vallahi.
Seni hemen orada gördüm, sen o tarafa doğru kaçtın. Ben dedim o.
İşte o ben o ışıkları gördüm ya, dedim belki evler falan var, oraya gideyim.
Hı.
Ne bileyim orada köpekler falan var.
Sen bizim evimize hiç gelmedin.
Burasıdır.
Hı.
Geldim valla.
E?
Bir tane abla açtı.
Ne dedi?
Dedi valla ben tekim dedim abla.
Kimse yok.
Kimse yok dedi. Günaydınlar. Şöyle sobanın karşısında oturuyorum ve birazdan kahvaltı yapıp koyunların yanına gideceğiz. Ata bineceğiz.
Ne tanıyor ne ki?
Şöyle sabah uyandık böyle çayımızla beraber. Sobamız, kahvaltımız ve güzel yakışıklı dayımız. Dayı bir selam söyle.
Daimle kahvaltı yapıyoruz.
Eyvallah.
İzleyicilere salamlar.
Dayı kaç tane köpeğiniz var?
İki.
İkisi, bu ikisi mi?
Bu ikisi.
Dün beni kovalayan hangisiydi?
Onlardan daha her ikisi seni kovaladı.
Ha, her ikisi. Ben bir tanesini gördüm.
He. Her ikisi.
Ha, o ilk baştaki şerefsizdi ya valla.
He, üçüncüsü de şey götürmüş. Kurt.
Kurt götürdü değil mi?
Ama ufaktı biraz.
Allah Allah.
Daha yavru.
Keçileri falan götürüyor mu dayı?
Yok.
Şöyle götür.
Biz bakıyoruz, yoksa götürür.
Recep abi! Abi bineyim. Biniyorum abi. Nasıl bineceğim de büyüktür.
Bir tane vardı lan, nasıl bilmiyordum.
Ben biliyordum da arkayı hiç bilmedim. Arka daha büyük. <laughs> Evet abi. Sen nereye gidiyorsun?
Ben aşağı maden ocağına gideceğim.
He, maden ocağına.
He.
Orada çalışıyor musun?
Ha, çalışıyorum orada.
Şöyle Kaval yoluna geldik. Kara köprü göründü. Burada bir yazı var. Kaval Şelalesi'ne gider. E tamam, biz de oraya gidiyoruz. Gidelim o zaman. Oo, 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 oo. Şöyle bir merdivenden iniyoruz ve suya doğru gidiyoruz. Daha hala Kaval Şelalesi'ni bulamadık. Ha, şurası şurası, tamam tamam tamam, tam şurası ben. Oo. Bana buraya gelmeden dediler ki yeşillik falan yok. Varmış ya. Aa. Su çok güzel.
Şu taşların üzerinden buraya geldim. Şöyle çantamı buraya bırakayım ve şuradan ilerleyeyim. Yani ilerledikçe manzara daha da güzelleşiyor. Şurada bir gökkuşağı var. Elveda Kaval Şelalesi. Yani bu şelale gittiğim en iyi yerlerden biri. Harika. Biz de yavaştan şu ilerideki abilerin yanına gidelim. Oo abi afiyet olsun, eline sağlık abi.
Teşekkür ederim. Size de afiyet olsun.
Sağ ol abi. Şimdi bunu yedik, sonra balık mı yiyeceğiz abi?
Daha yememişiz. Yedikten sonra balık yapıp yiyeceğiz.
Tamam, bunu yiyeceğiz, sonra balık yiyeceğiz.
Aynen.
Ben de öyle dedim.
Birazdan balık yapacağız.
Tamam abi.